Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku videosu çekeceğiz. Gerçek hayat. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi 4 aydır video çekmiyoruz ve bugün de çekelim dedik Aras'la beraber. Ve arkadaşlar uyarı, 6 yaşından küçük yaştaki çocuklarla 6 yaşında bile olsanız bu videoyu izlemenizi teklif etmeyiz. Şimdi hazırsınız, video geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, hazırsanız video geçiyoruz ve Tuna başlıyoruz. Hazırız.
Korkmaya hazır mısınız?
Evet. Altınıza sıçıracak videolar.
Evet, o zaman geçiyoruz.
Hadi geçiyoruz. Hi, ay uyuyayım ben. Ay şöyle uyuyayım. Hi. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor ananın? O kim? Amına o kim? Aa! Lan o neydi amına? Tuna. Tuna Tuna. Tuna uyan Tuna. Tuna salak mısın? Tuna uyan Tuna.
Salak ne oluyor ya?
Tuna bir ses duydun mu?
Aman ne sesi?
Ba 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 bana anam dur. Bana ayıcık atıyor salak ya. Oğlum bana ayıcık atıyor ananı ya.
Ben bana geceleri uyandırmayı istemiyorum.
Oğlum salak mısın ya? Lan salak bir şey gördüm. Biri bana bağırdı.
Aras değil mi?
Gitti bana ayıcık attı amına. Ne?
Ne söylüyor?
Tuna hadi ya abi duymadı mı bir şey ama?
Duymadım. İyi geceler.
Neyse hadi iyi geceler amına.
Salak ya.
Ay uyuyayım bari. Hı, o ne ya? O ne amına? O ne lan? Ananın! Ananın o ne? O neydi? Lan yastık attı bana. Tuna! Tuna iyi misin Tuna? Tuna Allah belanı Tuna gerizekalı uyuyor ya.
Ne?
Salak be sen bir şey görmedin mi?
Hayır salak.
Gerizekalı bana birisi bağırıp duruyor bak.
Sen hayal görüyorsun. En iyisi biz çıkalım.
Tuna ben seninle uyuyayım mı?
Hayır canım benim bak. Madem korkuyorsun gel o zaman.
Ne oluyor ya?
Heh bak.
Hı.
Işıklar da dur. Sen çıkma, burada güvende olursun, tamam mı?
Salak ben ne burada güvence... Lan! Kapadı gitti gerisi. Işıkları açayım bari. Işığı açtım. Lan. Tuna. Tuna. Amına.
Çok oldu çok.
Ne? Tuna. Tuna.
Bu ne ya? Ne oluyor? Dur kapıyı açayım. Lan. Ananı. Lan Tuna ne oldu? Aman. Tuna kalktım.
Tuna ne oluyor ya?
Tuna ne oldu? Tuna. Tuna ne oluyor? Tuna. Tuna. Tuna iyi misin? Tuna iyi misin? Tuna. Tuna. Tuna.
Abi.
Tuna iyi misin? Amına. Tuna. Tuna. Tuna iyi misin?
Ne oldu bana?
Tuna oğlum ne yapıyorsun ya?
Birisi. Anlatamam, çok karışık.
Ne oldu, ne oldu?
Çok karışık, anlatamam.
Tamam. O zaman artık
Yok, bu evde çok gizemli şeyler oluyor, yok. Üf, zaten
Tuna ne yapacağız?
Bilemiyorum abi, ben ne yapayım? Yani neyse. Uyuyalım mı, ne yapalım, neyse ben bir daha bakacağım.
Neyse sen bak ya. Evet artık. Evet nerede kalmıştık? Finish yapıyoruz artık. Değil mi?
Evet.
Evet artık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar artık finish yapıyoruz. Bugünün videosu da böyleydi. Nasıl, beğendiniz mi? Bunun devamı gelmesi için tam tamına kaç like?
100 like.
Hayır, 100 like değil.
100.
10 10. Çünkü hiç atmıyorsunuz. Zaten 4 ay için niye like atsınlar? 10 like gelirse devamı, hatta 5 like gelirse devamı gelecek. Hadi bakalım 5 like bir de 5.
Arkadaşlar bugün video, bu sadece bir tane video değil. Daha bir sürü video gelecek ve bu videoların bugünkü gelmesini istiyorsanız 10 tane like atın. Bir de bu serinin devamı gelmek istiyorsanız 5 tane like atın.
Evet arkadaşlar, Tuna'yı duydunuz. 5 like bir de 5 abone istiyoruz değil mi?
Hayır, 10 abone, yani toplamda 15 abone 15 like atacaksınız.
Ve 5 abone değil mi?
Bir 5 abone Bu serinin devamı için, bir 10 abone de bugün bu videoların devamının çekilmesi için.
Tamam. Tuna çok abarttın. 15, 10 like bir de tam tamına 5 abone yeterli bize. Ve tabii ki bunun devamı çıkacak. Zaten devamı çıkması için tam 10 like istiyoruz. 5 like olmasın, 10 like olsun. Ve tam tamına 5 tane abone atmanızı istiyoruz ki gerçekten kanalımız büyüsün. Ve şimdi veda vakti.
Veda vakti.
Görüşürüz ve bay bay. Tuna.
Görüşürüz.
Ve görüşürüz.